Yedi harfli bir başka cevaba ihtiyacımız var. Fransızca kökenli bir kelime. Ee, bakalım nasıl sormuşuz. Sesi yükseltip uzağa itmeye yarayan koni biçiminde alet.
Harf alayım.
Aha. Ee, gitti birincilik.
Öyle mi? Ha, yanlış anladım. Peki.
Almayın isterseniz.
Almayayım.
Almadınız. Ee, sesi yükseltip uzağa itmeye yarayan koni biçiminde alet. Hani kalabalıklara sesinizi duyurmak için.
Megafon.
Megafon doğru cevap. Efendim sekiz harflilerdeyiz. Ek almış bir e, cevaba ihtiyacımız var. Gelsin bakalım nasıl sormuşuz. Arapça kökenli mahremiyet sözcüğünün Türkçe karşılığı. Süre gidiyor.
Gizlilik değil.
Neden efendim?
Giz, giz, gizlilik.
Giz, e, söyleyin. Gizlilik doğru cevap. Aa. <laughs> Gizlilik değil diye cevap verilir mi Ali Bey?
Yani çok basit düşünmek gerekiyor anladım.
Aa, evet evet evet.
Ya evet, evet.
Oldukça basit düşün.
Evet.
Zaten o, o yüzden zor oluyor. Efendim sekiz harfli yine tek bir kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var. Mastarla bitiyor.
Mekmak.
Evet efendim. Bakalım sorusu nasıl? Süreye dikkat. Bir uyarı veya heyecan sebebiyle ürkerek doğrulur gibi sarsılmak.
Sendelemek değil.
Değil. Bir uyarı veya heyecan sebebiyle ürkerek
İrkilmek değil.
değil. İrkilmekten biraz daha fazla büyük bir hareket.
Şoka, şok.
Yo yo. Şimdi şöyle. E, siz şimdi bana doğru bakıyorsunuz ya, dalmışsınız diyelim. Arkadan Serpil Hanım size doğru gelirken takıldı, düşmeye başladı. Bam diye ses çıktı. Siz ne olursunuz?
Fırlamak.
Gibi bir şey.
Zıplamak.
Gibi bir şey. Zıpl... Kabustan nasıl uyanıyorsunuz Ali Bey? Sıçramak Ali Bey. Hiç beklemediğimiz bir anda üzgün alkışı yedik. Yemekten de olduk sevgili izleyenler ya.
Oldunuz yemekten de. <laughs>
Durup dururken aç kaldık, mis gibi gidiyorduk ya. Öf, bir de istediğimiz yerdeydi.
Evet, evet.
Sıçramak bizi sıçrattı diyebiliriz rüyamızdan. Efendim dokuz harflere geçtik. İki kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var. Gelsin bakalım sorusu. İnatçı, bildiğinden şaşmayan, kolay boyun eğmeyen insanlar için kullanılan bir sıfat.
Harf alayım.
Harf verelim. Artık rahatız. Bütün alfabeler bizim. K.
Diyelim ve bekleyelim. İnatçı bildiğinden şaşmayan.
Evet. Ne kadar nokta nokta biri ya falan deriz.
Kalın kafalı.
O biraz hakaret gibi. O anlamıyor demek. Ama iyi, yani ikinci tarafı doğru düşündünüz.
Dik kafalı.
Dik kafalı doğru cevap. Efendim dokuz harflerle devam ediyoruz. Fransızca kökenli bir cevaba ihtiyacımız var. Bakalım nasıl sorduk. Bir mercek düzeneğiyle küçük nesneleri büyütüp belirgin duruma getiren alet.
Mikroskop.
Mikroskop doğru cevap. Efendim on harflilerdeyiz. İki kelimeden oluşan bir sıfata ihtiyacımız var. Gelsin bakalım. Dar ve kalabalık yerleri anlatırken kullanılan bir ikileme.
Harf alayım.
Harf verelim.
Harf alayım.
Harf aldık.
Sıkışık.
İyi başladınız.
Sıkışık. Sıkı.
İki kelime.
Sıkış.
Evet.
Kan.
Değil.
Sıkış.
Evet.
Sıkış. Kan.
Değil.
Sıkış.
Evet.
Tıkış tıkış.
Sıkış tıkış doğru cevap. Ali Bey son sorumuz gelecek. Bolca kalmış, almış bir sözcüğe ihtiyacımız var. Ee, olumsuz bir anlamı var kendisinin. Ee, gelsin bakalım. Terbiyesiz olma durumu.
Arsızlık.
Değil.
Harf alayım.
Verelim. P.
Harf alayım.
Evet. İ.
Ee, bir harf daha alayım.
Bir harf daha verelim. D.
Edepsizlik.
Edepsizlik doğru cevap.